Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
How do we escape from the emptiness of life?
Hayatın boşluğundan nasıl kaçılır? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
First, you have to know this life is not empty.
İlk önce bilmelisin ki bu hayat boş bir hayat değildir.
Our life is not empty.
Bizim hayatımız boş değildir.
Allah subhanahu wa ta'ala has created us
Allah subhane teala bizi yarattı.
and has created this life for us to live.
Ve bu hayatı, yaşayacağımız bu hayatı da yarattı.
And Allah subhanahu wa ta'ala has created
Ve Allah subhane teala
only one of everything,
her şeyi tek tek olarak yarattı.
meaning everything. It is special and everything is unique.
Her şey yarattı, her şey eşsizdir.
There is no photocopy.
Hiçbir şey birbirinin kopyası değildir.
There is no two. There is no three. There is no five. There is only one.
Hiçbir şeyin iki, üç tanesi yoktur.
There is only one.
Yalnızca tektir. Sadece sen teksin.
And this life that we are leading,
Ve yaşadığımız bu hayat,
this life that we are living,
içinde yaşadığımız bu hayat,
it only appears to people
insanlara sadece öyle görünür ki,
who does not believe in his creator, who does not believe he comes from somewhere,
yaradanına inanmayan, o bir yerden geldiğine inanmayan o kişiye,
who does not believe that he is here only temporarily, and who does not believe he's going to somewhere else.
ki bu dünyada geçici olarak yaşadığına inanmayan ve bu dünyadan bir yere gideceğine inanmayan, bunlara inanmayan kişi, onun hayatı işte boş olur.
Those without these beliefs, his life is empty. His life has no meaning.
Onun hayatının bir anlamı olmaz.
Those who accept the reality, Allah subhanahu wa ta'ala, our creator, He has created us,
O gerçeği kabul edenler ki Allah subhanahu teala bizim yaradanımız bizi yarattı.
especially man, we are human.
Özellikle insanı,
The world like this. Man, he is created as the highest being, higher than the animals, higher than the angels, because he has been created to represent Allah, to know his Lord.
kişi, Allah o kişiyi yarattı. Onu en yüksek yarattığı kişi olarak meleklerden de yüksek yarattı. Çünkü o Allah'ı temsil etmek için yaratıldı.
Allah has created man for Allah has created everything else in creation for man.
Rabbini bilmesi için. Allah onu kendi için yarattı. Allah yarattığı başka her şeyleri insanoğlu için yarattı ama insanı kendi için yarattı.
Allah has created man for him. Now, if man cuts off his relationship with his Lord, with his Creator, then definitely his life will not be empty.
Şimdi eğer kişi Rabbi ile arasındaki o bağlantıyı keserse tabii ki hayatı bomboş olur.
His life will have no meaning. Because you are denying
Çünkü reddediyorsun. Yaratılış gayeni reddediyorsun.
If the man is not understanding that he came from somewhere,
Eğer kişi anlayamazsa bir yerden geldiğini ve burada geçici olarak bulunduğunu, bu gerçeği kabullenemiyorsa
not accepting his reality, not accepting the reality that is going to go
ve gideceği o gerçeği de kabullenemiyorsa, bir yere gideceğini, orijinal evine gideceğini,
home, man Being born in this world and
Eğer kişi bu dünyaya doğdu, bu dünyada doğdu ve sadece bu dünyaya inanıyorsa, 20 yaşına geldin ve ondan önce 20 yıldan önce bir
only in this world, you are 20 years old and you had no existence before you were 20. 20 years ago, 30 years ago, you had no existence.
ortada yoktun. 30 yıl önce ortada yoktun.
Only 20 years ago, you start to have an existence. And in some times, in some years, you're just going to finish and you're going to die, and that's it.
Ve belli bir zaman sonra öleceksin ve biteceksin. Bu mudur?
Then this life will
O vakit o hayat sana boş gelir.
As our Shaykh says,
Şeyhimizin bize dediği gibi
those who don't believe in anything, don't believe Allah, they don't believe in the holy books, they don't believe in the laws, they don't believe in hereafter life.
hiçbir şeye inanmayanlar, Allah'a inanmayanlar, kutsal kitaplara, kanunlara, ahiret hayatına inanmayanlar, eğer inanmıyorsan o zaman uykuya bile gitmeyin der.
He's saying, if you don't believe, don't even sleep. Why are you sleeping? Why are you wasting your time?
Niçin uyuyorsun?
If you believe this is your only life, then don't sleep.
Niçin vaktini boşa harcıyorsun? Eğer inanıyorsan ki bu senin tek hayatın bu, o zaman uyuma.
Get up and do everything that you can, because you're going to finish. Whether you believe or you don't believe, you're going to finish and you're going to die.
Yapabileceğin her şeyi yap. İster inan ister inanma ama biteceksin.
Why are you doing sleep?
Öleceksin. O zaman niye uyuyorsun?
Then that time man is going to be the most selfish creature, the most destructive creature, because he's only thinking about himself.
İşte o vakit kişi en bencil kişi olur, en yok edici kişi olur ki sadece kendini düşünüyor.
But it's not man. It is his ego.
Sadece bunu düşünen kişi değil, onun nefsidir.
Now, inside of man, there are two.
Çünkü kişinin içinde iki vardır.
There is a spirit and there is the ego.
Onun içinde bir ruhu vardır, bir de nefsi vardır.
And the spirit remembers his Lord.
Ve ruh Rabbini hatırlar.
The spirit remembers his original home. The spirit remembers
Ruh orijinal evini hatırlar.
why he was being sent here, who his friends are, and where he's going to go.
Niçin bu dünyaya gönderildiğini hatırlar. Onun arkadaşları kimlerdir ve nereye gideceğini bilir.
Because the spirit says, this is not my home.
Çünkü ruh der ki burası benim evim değil.
My home is paradise.
Benim evim cennettedir.
You see, Islam is different from maybe other religions.
Görüyorsun, İslam belki diğer dinlerden daha farklıdır.
Other religions maybe they even say Adam and Eve
Öbür dinler belki derler onlar, Adem ve Havva yeryüzünde yaratıldı derler.
created here on earth. And Adam and Eve, Eden was somewhere
Adem ve Havva derler ki cennet bu dünyanın dünyanın üzerinde bir yerdedir diyorlar.
in this world. Maybe not what they say. Everything is physical. Not in Islam. They say Islam don't care about misconceptions about Allah, about the religion.
Her şey onlara göre fizikidir, İslam'a göre değil. <clears throat>
Inna dina indallahul Islam. The religion is accepted by Allah, the one religion, the religion that is with Adam alayhi salam, Nuh alayhi salam, Ismail alayhi salam, Ishaq alayhi salam, Ibrahim alayhi salam, Isa alayhi salam, all 124,000 prophets.
Çünkü Allah buyurur ki Allah'ın huzurunda kabul edilen din İslam'dır der. Adem Aleyhisselam'ın, Nuh Aleyhisselam'ın, İsmail, İshak Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın, bütün 124 bin peygamberin
No, you don't know. It is Islam. Islam is submitting to what?
dini İslam'dır.
The will of Allah.
İslam teslim olmaktır.
With that submission comes love.
Nedir o? Allah'ın iradesine teslim olmaktır.
With that love comes a longing to be with the one that you love.
O sevgiyle beraber o sevdiğin kişiye, bağlı olduğun kişiye o özleme vardır.
Because we came from Allah. Allah has created us for Him. And we are not sent here to forget about Him. We are sent here to remember Him.
Allah bizi buraya gönderdi. Onu unutmamız için göndermedi. Onu hatırlamamız için bizi buraya gönderdi.
This is the temporary life.
Ve bu geçici bir hayattır burada yaşadığımız.
Now the man Accept this reality, this life is not going to be empty.
Ve şimdi kişi kabul eder ve inanır ve kabul ederse bu gerçeğe, o zaman hayatı boş olmaz.
This life is going to be very busy.
Onun hayatı o zaman çok dolu olur, meşgul olur.
Now that understanding that this life is empty will take a different color.
Ve şimdi anlıyorsan ki eğer bu dünya boş dersen o zaman o başka bir renge bürünür.
Now if you understand that this life, to go after the pleasures and the treasures of this life,
Eğer bu dünyanın zevkleri ve hazinelerin peşinde koşarsan bunun bir önemi yoktur.
in that way it is empty. Because now when the spirit takes over, the spirit can say,
O şekilde boştur. Çünkü ruh kontrol eline geçirdiğinde der ki ben buraya ait değilim, bu dünyadaki hiçbir şey beni tatmin edemez.
because I don't belong here, nothing here in this world is going to satisfy me, give me peace, except if I am with the one whom I love, which is my Creator.
Sadece Rabbime kavuştuğumda tatmin olurum der.
The ones that He loves, which are the prophets and the friends of Allah, the saints, the awliya Allah. Then that time, I'm longing for that time.
Allah, peygamber ve Allah'ın
That time, I'm looking for people who are like-minded, who have the same kind of spirit as me, and we're going to be together.
evliyaları da böyleydi. Ve o zaman kişi aramaya başlar kendi gibi düşünenleri. Der ki cennette hep beraber olacağız onlarla.
That's the time when even if this whole world turns into hell, you have peace in heaven.
O vakit işte bütün bu dünya bir cehenneme bile dönüşse o zaman sen kalbinde cennetteki gibi yaşarsın.
Because you're fine with that, you believe in that, and you're finding the
Çünkü sen ona inanıyorsun.
So this life then, that time, it will become empty because you're no longer looking to satisfy your ego.
Demek ki bu hayat o vakit boş olur. Çünkü o zaman sen nefsini tatmin etmeye uğraşmıyorsun.
Man usually claims that this life is empty because he has done everything that his ego wants to do.
Kişi eğer bu hayat boştur diyorsa genellikle çünkü o nefsinin yapmak istediği her şeyi yapmıştır.
From a young age, he's done everything that Allah says, don't do, he has done.
Genç yaştan itibaren Allah'ın yapma dediği her şeyi yapmıştır o.
He has entered into every hellhole.
Her cehennem deliğine girmiştir.
He has entered into every wrong neighborhood.
Her yanlış
He's done everything.
mahallelere girmiştir. Her şeyi yapmıştır.
And he becomes completely dissatisfied because there's nothing else out there that he hasn't done.
Ve tamamen tamamen tatminsiz hale gelir.
And he's still feeling that emptiness because he has not tried looking for
Çünkü dışarıda yapacağı hiçbir şey kalmamıştır ve içinde o hala o boşluğu duyar.
Now that is also important.
Çünkü Rabbine ulaşmayı denememiştir.
If you say, you're still being busy with the dunya. You're still being busy, interested in the world, go to the world.
Hala bu dünyayla mı meşgulsün?
Finish the world. Once you're sick and tired of the world, then turn.
Dünyaya geri dön. Dünyayı bitir. Ne zaman yorulursan o zaman geri dön.
Come to us. Then sit down.
Ondan sonra otur.
Then now is the time you say, okay, now let me look at my spirit, what my spirit wants, because my spirit wants to be with Allah.
Ve işte o zaman şimdi o zaman dersin. Şimdi ruhuma bakayım. Ruhum ne istiyor? Ruhum Allah'la beraber olmak istiyor.
Now, let me connect to my spirit, and let my spirit connect to Allah, what Allah wants from me, now, today, how to.
O zaman bırakayım Rabbimle bağlantıya geçeyim.
At that time, slowly you start to taste world, but everything is going to be in a balanced way.
Nasıl isterse. İşte o vakit yavaş yavaş bu dünyadan da tad alırsın ama her şey o zaman dengeli olur.
You're not going to do something that you're doing it for your ego, and you find a taste in that.
Hiçbir şeyi o zaman nefsin için yapmıyorsun.
And then that's a time when you say life is no meaning.
O vakit işte hayatın manası
Then you say, let me Let me just finish this world, let me just die, let me finish.
Bırak dersin, bu dünyayı bitireyim,
No. Dying is the beginning.
öleyim dersin. Hayır, bu değildir.
It's not the end, it is the beginning. If you are not preparing your life for that grave and for the hereafter, then you will be trouble.
Ölmek son değildir, ölmek başlangıçtır. Eğer kendini o mezar hayatına hazırlamıyorsan o zaman işte dertlerin başlar.
But if we are cleaning ourselves and we are preparing ourselves for the grave and for the hereafter while we're still living, then our transition will be very quick, it will be very beautiful, it will be very nice, and we will see the reality that
Ama eğer kendimizi temizliyorsak ve kendimizi hazırlıyorsak mezara ve ahiret hayatına bu dünyada yaşarken o zaman geçişimiz çok çabuk olur, kolay olur ve gerçeği görürüz o zaman.
this temporary illusion,
Bu hayat geçicidir.
past is going to be.
Bu da geçecek ve yok olacak.
May Allah, inshallah, give you hidayah,
Allah size hidayet versin.
guidance and understanding and faith
Size rehberlik etsin, anlayış versin, iman versin.
to meet with those ones that they found meaning in life, not because of the life,
Hayatın manasını bulmuş olanlarla tanışmanızı.
because they found their Lord, and whom their Lord has appointed them, now guide.
Çünkü onlar Rablerini buldular ve Rableri onlara kimi
That time the life is going to be for the sake of Allah, it's going to be
işte o vakit hayat Allah rızası için olur, o zaman tatlı olur. İnşallah.
Assalamu alaikum.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.